Çek.
Ne yapıyor?
Evet. Gel. Hasan gel.
Hasan.
Hasan gel. Hadi sen polisin.
İyiyim abi.
Emir ve görüşlerine hazırım
Nargile içiyorum.
Kalk.
komutanım.
Kalk.
Nargile içiyorum. Sen ne yapıyorsun?
Rahat.
Kalk. Kalk.
Teşekkür ederim komutanım.
Kalk.
Oturabilir miyim komutanım?
Kalk.
Teşekkür ederim komutanım.
Kalk.
Evet.
Evet.
Sevgili arkadaşlar. Bu güzel yürekli çocuk kim? Tanıştıralım.
Heh.
Hasan, herkese merhaba der misin? Ben polisim desene onlara.
Yok. Yok.
No polis.
Şey mi? Pasta mı?
Yok.
Polisin.
Ha.
Ve köpekleri çok seviyor.
Hı.
Köpekleri seviyor musun?
Yok.
Köpekleri seviyor musun?
Yok.
Köpek?
Ha.
Tamam. Tamam abi.
İstiyor musun köpek?
Yok.
Bunu mu götürmek istiyorsun?
Ha.
Tamam abi tamam.
Köpekleri seviyorsan çak.
Ha.
Tamam.
Harikasın.
Tamam.
Tamam abi. Hadi görüşürüz.
Tamam.
Arkadaşlar e, köpeğimizi tıraşladık. Ondan sonra Hasan'la vakit geçirmeye başladık.
Erdem niye indi?
Abi.
Hasan ağaçların arkasında saklanıyor. Abi de bize videoyu çekti.
Niye?
Selam söyle herkese.
Siz bin, siz binseydiniz.
Bize de bak.
Evet, buraya da selam söyle.
Abi.
Ha, o yorulmaz kolay kolay.
<laughs>